Arkadaşlar merhaba. on beş Kasım Cuma A B D Aqueduct'teyiz. dokuz koşuluk bir program var. yirmi onda başlıyor. Birinci altılı ganyan ilk ayağı bir şartlı koşuyla bin iki yüz metre kum pistte. seksen bin dolarlık bir şartlı koşu. üç numaralı Yo Banana Boy ile başlayacağız. Son startında seksen binlik bir koşu, eşler bir koşuda bin dört yüz kumda ikinciliği var. İki önceki startındaki maiden koşuyu da uzak ara bin iki yüz kumda bir on elli üçte kazanmış Luis Rivera Junior'la bugün de aynı jokeyle start alacak bir Practical Joke yavrusu. Bir numaralı Graving önceki startındaki şartlı koşuyu bin iki yüz kumda bir on iki otuz dokuzda kazanıyor. Bir buçuk boy farkla yirmi dört binlik şartlı koşuyu. altı numaralı Kid Billy Junior, Junior Alvarado ile start alacak. Ee, o da uzun zamandır, e, ara vermiş yarış hayatına. iki bin yirmi iki yılında kariyerinin ilk startındaki maiden koşuyu bir yirmi altı on dörtte kazandıktan sonra yirmi üç yılında iki kez start almış. Fazla yıpranmamış bir isim. E, bu sene de on üç Ocak'ta ilk kez start almış. William Mott'un, e, bu yarışa altı numaralı Kid Billy Flatter yavrusu hazırladığını düşünüyorum. beş numaralı Majestic Tiger'da Richard Mitchell'la start alacak olan bir isim. Eğer bütçeniz müsaitse dört numaralı Ragazzo Diabolico Romero Marak'la son starttaki maiden satış koşusunu on buçuk boy farkla bin üç yüz kumda bir on dokuz yirmi üçte kazanan bir isim. İkinci koşu bir satış koşusu. Birinci altılı ganyanın ilk ayağı yirmi onda onu söylemiştik sanırım. İkinci koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz kumda bir şartlı koşu. otuz beş binlik bir şartlı koşu bu da. kırk beş bin dolar toplam ikramiyesi var. yedi numaralı Chileno ile başlayacağız. Irad Ortiz Junior ile start alıyor. Üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. Son beş startında bir galibiyeti, diğer dördünde de tabelada yer bulmuşluğu var. Bir numaralı O P Firecracker Manuel Franco ile start alacak. O da nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. üç numaralı Certified Lover Boy da aynı şekilde Ruben Silvera ile ve bin altı yüz metre kum pistteki son starttaki satış koşusunda favori olduğu burun farkıyla da olsa kazanıyor. bir otuz sekiz altmış üçte iki numaralı Whiskey and Soda Dylan Davis'te bu koşuda şans verdiğim öncelikli son isim. Bir de beş numaralı Ice Time yazılabilir. bin altı yüz metre çim pistten kuma alınan önceki startındaki satış koşusunu yaklaşık iki boy farkla bir otuz yedi yetmiş beşte kazanmış. Üçüncü koşu opsiyonel satış koşusu üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin yedi yüz çimde start alacak. Koşu kırk beş bin dolarlık bir şartlı satış koşusu. seksen beş bin dolar toplam ikramiyesi var. dört numaralı Money Grab Son üç startında üçüncülükleri var. Bunlardan önceki startındaki üçüncülüğü bir Black Type koşuda bin yedi yüz metre çim pistte. üç numarada Midnight Concerto son startındaki şartlı koşuyu üç buçuk boy farkla bin yedi yüz çimde bir kırk bir otuz sekizde kazanıyor. Kendrick Carmouche'la bugün aynı jokeyle start alacak. bir numaralı Tour C T son iki startında bin yedi yüz metre çim pistteki maiden satış ve satış koşularını bir kırk dört kırk bir, bir kırk altı sıfır beşlerle kazanıyor. Maiden koşuda favori çıkmış. yedi numaralı Brock Dardini, e, Mooney Grab'in üçüncü olduğu koşularda son startında ve iki önceki startındaki Black Type koşularda ikincilikleri var. Eric Cancel'da start alacak bugün ve sekiz numaralı Being Betty önceki startındaki şartlı koşuyu bin yedi yüz çimde bir kırk üç kırk dörtte kazanan bir isim. Bir önceki startında da Black Type koşuda bin iki yüz çimde, e, boyun farkıyla bir üçüncülüğü var. Jose Lezcano ile bugün de aynı jockey ile start alacak. E, iki numaralı Spock ile ilgili de sürpriz beklediğim bir isim Ruben Silvera ile bu ayakta. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı Maiden satış koşusu yirmi bir kırkta start alacak. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda start alacak koşu. otuz binlik bir maiden satış koşusu. otuz sekiz bin dolar toplam ikramiyesi var. yedi numaralı Concord Spirit ile başlayacağız. Üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim ve Junior Alvarado ile start alıyor. Kariyerinin dört startının üçünde tabelada yer bulmuş bir isim, bin iki yüz bin altı yüz kum pistteki bu koşuları. sekiz numaralı Drive Thru Manuel Franco ile start alacak olan bir isim. Sonra iki numaralı Tom Chicken Fingers Kendrick Carmouche'la, beş numaralı Hamstinger kariyerinin, kariyerinin ilk startında Loban yavrusu Romero Marak'la bu koşuda şans verdiğim son isim. Geldik beşinci koşuya. Bir maiden koşu. iki yaşlı İngilizlere mahsus bin iki yüz çimde start alacak koşu. doksan bin dolarlık bir maiden koşu. üç numarada Hard Circle son startında Black Type koşuda kötü koşuda da önceki startında üst grup bir maiden koşuda yüz yetmiş bin toplam ikramiyeyle Keeneland'de beş Eylül'de bin dört yüz çimde bir boy farklı üçüncülüğü var. Ricardo Santana Junior ile start alacak olan bir Hard Spoon yavrusu. dokuz numaralı My Man Mago son startında bir boy farklı üçüncülüğü var bu isminde bin iki yüz çimdeki son startında doksan binlik maiden koşuda. sekiz numaralı After Taxes e, iyi dişildikten sonraki ilk startında Lanfranco Dettori ile şansını deniyor. Wesley Ward antrenesteki bir isim. altı numaralı McHaley Katie Davis de bu koşuda şans verdiğim son isim. Burada koşu kuba alınırsa start alacak olan on iki numaralı Applejack Spice'tan yavrusu Flavien Prat ile dikkat edilmesi gereken bir isim. Chad Brown antrenesindeki ilk startında tehlikeli olan isimlerden.
Altıncı koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bin dört yüz kumda bir satış koşusu. yirmi beş binlik bir satış koşusu, kırk bin dolar toplam ikramiyesi var. Burada da beş numaralı Two for Charging önceki starting satış koşusu yaklaşık bir boy farkla favori oldu. bin üç yüz kumda bir on yedi yetmiş üç ile kazanıyor. Son startta da bir satış koşusunu yarım boy farklı satış koşusunda yarım boy farklı ikinci oluyor. Favori oldu. Son startında bin dört yüz metre kum pistte bu grupta bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum. beş numaralı Two for Charging. Yedinci koşu bin üç yüz kumda üç yukarı İngilizlere mahsus bir şartlı satış koşusu. otuz iki bin dolarlık bir şartlı satış koşusu, elli sekiz bin dolar toplam ikramiyesi var. dört numarada Natural Harbor'la başlayacağız. Favori olduğu son startındaki satış koşusunu bin dört yüz kumda bir yirmi üç doksan dokuzda kazanmış. üç numarada Backside Boost Irad Ortiz Junior ile start alacak. O da e, son starttaki satış koşusunu iki boydan biraz fazla bir farkla kazanıyor. bin dört yüz bin iki yüz kumda bir sıfır dokuz doksan yedi derecesi. sekiz numaralı Secret Rose'da Backside Buzz'un kazandığı, favori olduğu koşuda son startında ikinciliği var. Ondan önce iki koşuyu bin iki yüz kumda bir on bir yetmiş dört, bin üç yüz kumda bir on altı altmışlarla kazanmış. altı numaralı Square Creek Ricardo Santana Junior ile start alacak olan bir isim. İki önceki startındaki beş binlik satış koşusunu elli binlik düzeltiyorum. üç buçuk boy farkla bin dört yüz kumda bir yirmi dört on iki ile kazanmış. Son favori olduğu son startında Secret Rose'un kazandığı koşuda bir üçüncülüğü var. yedi numaralı Commerce Comet Dylan Davis'le start alıyor. O da önceki startındaki satış koşusunu bin iki yüz kumda bir on bir elli üç ile kazanmış. Son startında da Backside Buzz'un kazandığı Secret Rose'un ikinci olduğu koşuda dördüncülüğü var. Son startında bütçeniz müsaitse bir numaralı Chief Ron yazılabilir bu ayakta Kendrick Carmouche'la. sekizinci koşu bir e, opsiyonel satış koşusu üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz çimde altmış iki bin beş yüzlük bir şartlı satış koşusu, doksan beş bin dolar toplam ikramiyesi var. altı numaralı Live High Live Low ile başlayacağız. Önceki starttaki şartlı koşuyu bin altı yüz çimde bir otuz beş yirmi dokuzda iki buçuk boy farklı kazanmış. Son startında da bir Black Type koşuda Manuel Franco ile ikinciliği var. Bugün de jokeyli start alıyor. bin iki yüz çimde son start. beş numaralı Biz Biz Buz Irad Ortiz Junior ile start alıyor. O da son startta bir boy farklı son anda yakalanarak ikinci olmuş bin iki yüz çimde. altmış iki bin beş yüzlük şart satış koşusunda. sekiz numaralı Bosta Rockin Andy Hernandez ile start alıyor. O da önceki startını bin metre çim pistte elli beş yetmiş beşte kazanan bir isim. yedi numaralı Fluid Situation son startında e, yaklaşık bir boy farkla koşuyu bin iki yüz çimde bir sıfır yedi doksan sekizde kazanıyor ve aynı koşuda ikinci olan bir boydan az bir farkla bin iki yüz kumda bir numaralı Silver var önereceğim isimler arasında. Son koşu bir maiden satış koşusu, iki yaşlı İngilizlere mahsus bin altı yüz kumda start alacak.
Koşu kırk binlik bir maiden satış koşusu. kırk beş bin dolar toplam ikramiyesi var. üç numaralı Just Licorice'la başlayacağız. Dylan Davis'te start alacak olan üç grup maiden koşulardan bu satış koşusuna geliyor. yedi numaralı Daytona Moonshine, o da aynı şekilde üç grup koşudan geliyor. Manuel Franco ile start alacak bir Audible yavrusu. dokuz numaralı Revivalism yetiştirdikten sonraki ilk startı Flavien Prat'la diğer bir Audible yavrusu. on numaralı Romero Void Luis Rivera Junior ile start alacak. O da bu üç grup koşulardan bu maiden satış koşusuna gelen bir isim. Son olarak bir numaralı Mo Cresa yazılabilir. Eliso Ruiz'le bu ayakta. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Birinci koşu birinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi onda start alır. üç numaralı Yo Banana Boy, bir numaralı Graving, altı numaralı Kid Willy, beş numaralı Majestic Tiger ve dört numaralı Ragazzo Diabolico. İkinci koşu yedi numaralı Chileno, bir numaralı O P Firecracker, üç numaralı Certified Lover Boy, iki numaralı Whiskey and Soda, beş numaralı Ice Time. Üçüncü koşu dört numaralı Monique Rap, üç numaralı Midnight Concerto, bir numaralı Turjet, yedi numaralı Brocardini, sekiz numaralı Betting Betty ve iki numaralı Spooky Lady. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı yedi numaralı Concord Spirit, sekiz numaralı Drive Thru, iki numaralı Tom's Chicken's Fingers ve beş numaralı Humstinger. Beşinci koşu üç numaralı Heart Circle, dokuz numaralı My Man Mago, sekiz numaralı After Texas, altı numaralı Mikhail, koşudan koşu kumanlısı start alacak olan on iki numaralı Applejack. Altıncı koşuda beş numaralı Two for Charging bu grupta bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Will Take Charge yavrusu Flavien Prat'la. Yedinci koşu dört numaralı Natural Harbor, üç numaralı Backsize Boost, sekiz numaralı Secret Rules, yedi numaralı Commerce Comet ve bir numaralı düzeltiyorum. Yedinci koşu dört numaralı Natural Harbor, üç numaralı Backside Boost, sekiz numaralı Secret Rules, altı numaralı Squirrel Creek, yedi numaralı Commerce Comet ve bir numaralı Chief Run. Sekizinci koşu altı numaralı Live High Live Low, beş numaralı Biz Biz Boost, sekiz numaralı Boats a Rockin', yedi numaralı Flute Situation ve bir numaralı Silver. Son koşuda da üç numaralı Just Licorice, yedi numaralı Daytona Moonshine, dokuz numaralı Revivalism, on numaralı Romare Void ve bir numaralı Mo Cresa koşuda şans verdiğim isimler. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonunu tıklayıp kanala destek verirseniz sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.